Burada tabii bir farklı bir detay var.
2014 yılı İstanbul'umuzda, Türkiye'mizde kin döneminin bittiği, nefret döneminin bittiği, ötekisi olmayan anlayışın başladığı barış dönemi, özgürlük dönemi, Cumhuriyet yılı olacak.
Biliyorsunuz yılbaşı denince kar da akla geliyor. Kar yağması lazım yılbaşının taçlanması için. Kar yok İstanbul'da, bu hava sıcaklığında kar yok. Ancak suni kar yağdırılıyor burada. Nişantaşı'nda caddeler trafiğe kapalı. Nişantaşı'na gelen yollar trafiğe kapalı. Arabayla gelenler de buraya, arabayla gelenler de uzak noktalara araçlarını park ettiler. Şimdi bu kadar büyük kalabalık olunca tabii güvenlik de çok önemli.
Bu duygularla 2014 yılında İstanbul'umuzda güzel günler sizi bekliyor.
Zaman zaman kavgalar çıkıyor bu izdiham sırasında. Sivil polisler bu kalabalıkta görev yapıyorlar.
2014 yılında barış sizi bekliyor, demokrasi sizi bekliyor, laik Türkiye sizi bekliyor.
Zabıtalar görev yapıyorlar. Sadece bir dakika kaldı. Bir dakika 15 saniye kaldı.
Atatürk'ün gençleri olarak Cumhuriyeti size emanet ediyorum.
Burada Nişantaşı'ndaki kronometreye göre sevgi ve hoşgörü teması işleniyor bu sene.
Bu duygularla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Umarız 2014'te de sevgi ve hoşgörü hakim olur.
Sevgili gençler, sizleri çok seviyorum.
Artık 56 saniye kaldı.
Gözlerinizin içindeki umutlu bakışı görüyorum.
Yeni yıla girmemize, 2014'e girmemize sadece 50 saniye kaldı.
Bana bakan gözlerinizi, bana uzanan ellerinizi boş çevirmeyeceğim.
2013 zor bir yıldı. Çok kayıplar oldu.
Mutlu yıllar Şişli, mutlu yıllar İstanbul, mutlu yıllar Türkiye.
Çok önemli insanlar hayatlarını kaybetti. Umarız yeni yılda
Hazır mısınız Türkiye?
hepimiz için daha iyi zamanlar, daha iyi günler umarız bizi bekler.
Güle güle 2013.
Sadece 27 saniye kaldı.
Atatürk gençliği hazır mısınız?
Birazdan yeni yıla giriyoruz. İşte 2000 ve yeni yıldayız. 2014'teyiz. Havai fişekler atılmaya başlandı. 2014 hoş geldin diyoruz. Nişantaşı'ndayız. İşte coşku doruğa ulaştı. Saatlerdir İstanbullular bu anı bekliyorlardı. Ve şimdi de suni karın ardından havai fişekler atılmaya başlandı Nişantaşı'nda. Eğlence doruk noktasında İstanbullular dans ediyorlar Nişantaşı sokaklarında.
İstanbul Sarıgül Gençleri, Sarıgül'ün gençleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin gençleri, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençleri, helal olsun sizlere.
Şu anda belki de Türkiye'nin en büyük sokak partisinden bu canlı yayını yapıyor size. İstanbullular da cep telefonlarıyla bu anları çekerek ölümsüzleştirmeye çalışıyorlar.
Çalışa çalışa kazanacağız. Gençlerimizi Taksim, Atatürk'ün gençleri geliyor.
Bir yandan DJ'lerin müzikleri çalıyor.
Uludan birisi gençler geliyor.
Zaman zaman gruplar geliyor, müzik yapıyor.
Mustafa Kemal'ler geliyor.
İşte Nişantaşı çok coşkulu bir şekilde yeni yılı karşılıyor.
Havai fişekler ard arda atılıyor Nişantaşı'nda. 2014 yeni yıl hoş geldin diyoruz.
Yıllarca birlikte sevgiyle yaşadık. 2014'te de yıllar boyunca sonuna kadar birlikte yaşamaya devam edeceğiz.
Umarız hem ülkemize hem bize
El ele, kol kola, omuz omuza, barış içinde, sevgiyle, dostlukla, barışla bütün engelleri aşacağız.
mutluluk getirir yeni yıl.
Helal olsun gençler size. Helal olsun dostlar.
Nişantaşı'nda eğlence devam ediyor.
Nasıl ki yıllarca çalışa çalışa başardık.
Günlerdir hazırlık yapılıyordu Nişantaşı'nda, günlerdir şu an için, şu dakika için hazırlık yapılıyordu.
Sağ olun.
İşte binaların tepesinden havai fişekler atılıyor. Yeni yıl 2014 hoş geldin diyoruz.
Hayat bayram olsa, bütün dünya kardeş olsa, Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül, yakın geleceğin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül,
Nişantaşı'ndan canlı görüntüleri şu an ekranlarınıza getiriyoruz.
bizlere ama en önemlisi gecesini gündüzüne katan emniyet mensuplarımıza, Şişli Belediye Zabıtamıza, çalışan arkadaşlarımıza, A46'ya, emeği geçen herkese, Cem Cemile'ye, DJ Asif'e sonsuz teşekkürler.
İstanbul'da kutlamaların merkezi Nişantaşı. Son yıllarda olduğu gibi bu yılda 2014 için havai fişek gösterileri hala devam ediyor. Artık 2014'e girdik.
Hoş geldin 2014, hoş geldin mutluluk, hoş geldin barış.
Nişantaşı'nda coşkulu bir kalabalığı gördük az önce. Canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz Nişantaşı'ndan görüntüleri. Havai fişek gösterileri sürüyor. Taksim'de de büyük bir kalabalık var. Bugün, bu yıl bir kutlama yok ama Taksim'de de büyük bir kalabalık görüyoruz. Yeniden Nişantaşı'ndan görüntüleri ekranlarınıza getirelim. Müzikler devam ediyor, gösteriler devam ediyor Nişantaşı'nda.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünya.